Sünnet-i müekkede ne anlam ifade ediyor? Kur'an'da yeri var mı? Ender Bey sormuş.
Ya sünnet, şimdi sünnet kelimesinin Kur'an ve sünnetteki anlamı kanun demektir. Ama bizim kendi aramızdaki anlam Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin kendi yani farzların dışındaki davranışları anlamına kullanılır bizde. Müekkede de yani güçlü demek, Peygamberimizin çoğunlukla yaptığı ve fazlaca terk etmediği sünnetleri için kullanılır. Bu şey değil yani bu sünnet hangisi olursa olsun, yani bizim anladığımız manada sünnetlerin hiçbirisini bir insan yapmasa, sadece farzlar yapsa görevini yerine getirmiş olur. Ama öbürlerini yaparsa tabii ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizim örneğimizdir her konuda. Onun örnekliği son derece önemlidir bizim için. Onun yaptıklarını yapmamız.
Şimdi burada şunu hatırlatmakta fayda var. <clears throat> Biz böyle söylediğimiz zaman maalesef bazı kardeşlerimizden şunu duyuyoruz. Hani Süleymaniye Vakfı'nda işte namazların sünnetlerini kılmayın şeklinde telkinlerde bulunuluyor. Sünnetleri kılmazsanız günahkar olmazsınız başka, sünnetleri kılmayın başka bir şeydir. Biz hiçbir zaman, yani ben 6 senedir hocamla birlikteyim, böyle bir şeyin çıktığına şahit de olmadım. Yani sünnetleri kılmayın, sanki kılarsanız günah kazanacaksınız gibi telkin kesinlikle yapılmamıştır. Sadece kılmazsanız günah kazanmazsınız deniyor. Durum bundan ibaret. Yani tek kelimeyle, tek cümleyle söyleyeceksek sünnetler kârdan zarar etmektir sadece. Tümüyle zarar etmek değil. Kılarsanız %100 kâr edeceğiniz muhakkak. Ama kılmazsanız sadece kârdan zarar edeceksiniz. Durum bundan ibaret. Yani bunu özellikle hatırlatmak ihtiyacı hissettim.
Ya hiç kendini yorma. Bize karşı söz söylemek için bir şey bulamayanlar mutlaka bir şey uyduracaklar.
Evet.
O bitmez yani.
Açıklamış olalım yani.
<laughs>